Bilerek yapıyorlar yani. Bilerek yaptıkları için de yani yakalanıyorlar da. Kimi zaman da yakalanmıyorlar. Ama yazık, o kadar yetiştirirler ormanları, şeyler yani. Çok yazık ederler ormancılar yani. İstiyoruz yani Urfaspor'dan yani bir golcü de almalarını istiyoruz. Urfaspor daha başarılı olmasını istiyoruz yani. Devamlı elektrikler kesiliyor, sular kesiliyor. Karaköprü'de, Güllübağ mahallesinde. Devamlı bunlar yani. Ya arıza veriyor, ya elektrikler şey oluyor yani. Su da, ya su patlıyor. Onun için çok zorluk çekiyoruz. Vallahi muhtarımız var, sağ olsun. Ne telefon açtığımız zaman çok ilgileniyor. Ama ona da yetiştiremiyor. O adam da yetkilerle görüşüm görüşüyor ama elinden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyor.